Çok teknoloji var bende ya. Ev, ev teknoloji dolu. Şöyle başlayalım isterseniz. Mesela yanımdan ayırmadığım bir su şişem var. Bu içine, e, suyun içine hidrojen veriyor. Hidrojen çok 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 küçük bir molekül ve e, çok e, kuvvetli bir antioksidan. Dolayısıyla normalde bağırsaklarımızdan üretebilmemiz lazım. Fakat dediğimiz gibi bu yediğimiz besinler, gıdalar buna çok müsaade etmiyor maalesef. Dolayısıyla hidrojenli suyun binden fazla araştırması var şu anda. Beyin hastalıklarından başka türlü hastalıklara kadar iyi geldiğine dair. Kırmızı ışık panelim var. Her gün onu yapıyorum. Beynim için birkaç tane çok özel aletim var. E, yeni bir tane geldi. V-Light, e, Kanada menşeli bir alet ve e, beynin değişik bölgelerine yine ışık, e, photobiomodulation dediğimiz ışıkla e, enerji veriyor ve yapılan araştırmaları var yaptıkları ve demans hastalarında ve demansa dahi iyi geldiğini görüyorsunuz. Başka ne aletlerim var? Zaten üstümde var, insanlar biliyor. Yüzüğüm var. Bu yüzüğü herkes biliyor. Oura Ring. E, bununla uykumu, yürüyüşümü, kalp atışımı vesaire birçok şeyi ölçebiliyorum. Evde iki tane çok önemli E M F radyasyonlarını zararını azaltacak büyük aletim var. Çok çok ehemmiyet veriyorum. Aynı zamanda da saat on ikiden sonra gece on, on, on bir, on bir buçuk gibi yatmaya çalıştığım için oluyor benim için. Otomatik olarak evdeki router, wireless router kendini kapıyor sabah yediye kadar. Ki çünkü uykumuzda en ciddi iyileşmeyi uykumuzda yapıyoruz. Dolayısıyla o esnada tabii o wireless'ların açık olması bizler için çok zararlı. Yatağım için özel eight sleep bed var. Yatağın ısısını kontrol ediyor. Soğukta yatmak lazım. Onu yapabiliyorum. Saymaya başlarsak bende çok alet var. <laughs> Alet dolu hep.